Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Işıl. Bugün sizlerle İngilizcenizi geliştirebileceğiniz ve ilerletebileceğiniz bir takım yöntemlerden ve tekniklerden bahsedeceğim. Kendi kendinize neler yapabilirsiniz? Evde İngilizce öğrenirken İngilizceyi nasıl eğlenceli ve keyifli bir hale getirebilirsiniz? Bugün bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar biliyorum özellikle Avustralya ve Japonya'daki öğrencilik hayatımla ilgili videolar eklemeye başladıktan sonra benden İngilizce eğitimiyle ilgili, yabancı dil öğrenmekle ilgili videolar hazırlamamı istediniz. Ben de bugün bu konuda bir video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar biliyorum İngilizce öğrenirken ya da yeni bir yabancı dil öğrenirken zorlanıyorsunuz, okullarda sıkıntı yaşıyorsunuz, bazen o dersi anlamıyorsunuz ya da o dersin hocasını sevmiyorsunuz, arkadaşlarınızla ilgili sorunlar yaşıyorsunuz, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Biliyorum gerçekten zor bir şey. Sıfırdan bir şey öğrenmek çok zor. Ben de bu yollardan geçtim. İlerleyen yıllarda arkadaşlar kurumsal hayata girmeyi düşünüyorsanız, iyi bir şirkette çalışmak gibi bir hedefiniz varsa, kariyer yapmak gibi planlarınız varsa İngilizce olmadan bunların hiçbiri maalesef mümkün değil. Ha şunu da diyebilirsiniz. Ben bir kariyer yapmak istemiyorum, iş hayatında olmak istemiyorum, geleceğimle ilgili herhangi bir çalışma planım yok. Okey, tamam, bunu da anlayabilirim. Ancak şu andaki günümüz şartları ve teknolojik koşullar göz önüne alınacak olursa İngilizce bilmemek maalesef tolere edilebilecek bir şey değil. Direkt olarak sizin bir noktada genel kültürünüzle de alakalı bir konu. Dolayısıyla imkanınız varsa yaşınızın, bulunduğunuz statünün, eğitim koşullarınızın, eğitim şartlarınızın hiç önemi yok. Bence bugün bile İngilizce öğrenmeye başlayabilirsiniz. Hani benim 65 yaşından <laughs> sonra İngilizce öğrenmeye karar verip kursa gitmiş bir tanıdığım bile var. Onu da belirteyim. Arkadaşlar bu resimde gördüğünüz iki kardeş hiç bilmiyorken Türkçeyi sadece bir haftada kendilerine oldukça iyi ifade edebilecek şekilde öğrenmeyi başarmış arkadaşlar. Aşağıya açıklamalar kısmına onların YouTube kanallarının linkini de koyacağım. Bu bir hafta boyunca yaptıkları çalışmalarla ilgili, geliştirdikleri tekniklerle ilgili videolar hazırlamışlar. Bence bir göz atın. Zaten size bu videoda bahsedeceğim teknikleri ve yöntemlerin de hani birçoğunu uygulamış bulunuyorlar. Arkadaşlar şunu her zaman duyuyoruz. Ezberlemekle İngilizce öğrenilmez, ezberlemekle dil öğrenilmez. Aslında kısmi olarak doğru olsa da kelime bilmeden, kelime ezberlemeden maalesef kendinizi iyi derecede ifade edebilecek şekilde İngilizce konuşmanız çok çok mümkün değil. Bu noktada özellikle de yeni başlıyorsanız dil öğrenmeye kelime ezberlemek zorundasınız. Kelime ezberlerken kendinize limitler koyun. Özellikle de başlangıç seviyesindeyseniz. Günde 5 kelime, günde 10 kelime. Hani neyse sizin amacınız. Şöyle düşünün, günde 10 kelime ezberleyerek aslında ayda 300 kelime ezberlemiş olacaksınız, biliyor olacaksınız. Bu gerçekten çok büyük bir şey aslında. Çok az vakit ayırarak bunu yapabilirsiniz. Şöyle düşünün, aşağı yukarı 2-3 yaşında bir çocuk bile 250-300 kelime arasında konuşuyor ve kendini bu şekilde ifade ediyor. Ayrıca köpekler de arkadaşlar 250 kelimeye kadar anlayabiliyorlar. Bence bunu başarabiliriz. Ve kelimeleri ezberlemeye çalışırken ya da dili öğrenmeye çalışırken kesinlikle arkadaşlar Türkçe düşünmemek gerekiyor. Bir kelimeyi ezberlerken İngilizce Türkçe, Türkçe İngilizce şeklinde düşünürseniz siz de belli bir süre sonra anlıyorum ama konuşamıyorumcular kervanına katılmış olursunuz maalesef. Bir kelimeyi ezberlemeye çalışırken bence en etkili yöntem görsel hafızanızı kullanmaktır arkadaşlar. Çünkü görsel hafıza tecrübelerimize ve duyularımıza dayandığı için unutmak birazcık daha zor olacaktır. Size en basitinden şunu örnek vereyim. Bir elma. Elma deyince sizin aklınıza ne geliyor? Kırmızı bir elma mı geliyor? Yeşil bir elma mı geliyor? O elmanın kokusu, tadı, dokusu ne geliyor aklınıza? Bunları düşünmeniz gerekiyor. Yani elma apple, apple elma şeklinde ezberlerseniz bunu bir süre sonra unutabilme ihtimaliniz var. Ayrıyeten arkadaşlar kelime ezberlerken yine el yazınızla üstünden geçerseniz bu unutmanızı zorlaştıracak etkenlerden biri olacaktır. Ayrıyeten uzmanlar bir kelimeyi farklı zamanlarda 4-5 defa tekrarlarsanız belli bir süre sonra o kelimenin artık unutamayacağınız şekilde hafızanıza kazınacağı kanısındalar. Arkadaşlar İngilizce Türkçe'ye nazaran çok daha zor bir dil, güvenin bana. Benim çok yakın bir İtalyan arkadaşım vardı. Bizi ve hani Türkiye'yi çok sevdiği için, çok sık gelip gittiği için Türkçe öğrenmeye karar verdi. Ve ben bir gün onun Türkçe kitaplarına denk geldim. Ve dedim ki Sara bu ne? Ya hiçbir şey anlamıyorum bundan. Gerçekten çok zor bir dil. Gramer olarak da İngilizce ve Türkçe tamamıyla birbirinden farklıdır arkadaşlar. Türkçe Ural Altay dil grubundan gelir ve eklemeli bir dildir. Sona eklemeli bir dildir. İngilizce ise çekimli bir dildir. Yani kelimenin kökeni zaman içinde kullandığınız yere göre değişiklik gösterebilir. Mesela go fiilini örnek alalım. Gitmek fiili. Go, went ve gone şeklinde çekimlere uğruyor ve kelime kökeni tamamıyla değişiyor. Dolayısıyla gramer yapısı olarak da aslında Türkçe düşünerek İngilizce cümleler kurmaya çalışmak, İngilizce kendinizi ifade etmek oldukça zor bir eylem olacaktır. İngilizce öğrenirken kullanabileceğiniz çok da fazla uygulama mevcut. Ben aşağıya bir iki tane hoşuma giden uygulamayı yazacağım ancak hatırladığım kadarıyla, benim de geçmiş dönemlerde kullandığım kadarıyla Memrise diye bir uygulama var. Mesela seviyenizi belirliyorsunuz ve daha sonra uygulama sizi yönlendiriyor. Artı olarak arkadaşlar sadece uygulamalar değil, bence günlük hayatınızda kullandığınız bütün elektronik eşyaları, ki hepimizin cebinde bir veya birden fazla cep telefonu var, bilgisayarlarımız var, iPad'lerimiz var, tabletlerimiz var, her şeyimiz var yani. Bugünün gençleri gerçekten çok şanslı çünkü ben İngilizce öğrenmeye başladığım dönemlerde arkadaşlar lise döneminde daha cep telefonları yeni yeni çıkıyordu, yani öyle düşünün. Bizim çağımıza nazaran sizin çağınız çok daha İleride şu anda İngilizce öğrenebilmek için çok daha fazla önünüzde artı konu var. Dolayısıyla kullanırken arkadaşlar bütün elektronik aletlerinizi İngilizceye çevirin. Ben telefonu aldığımdan beri hiç Türkçe kullanmadım. Sadece elektronik aletlerinizi değil, elektronik aletler içinde kullandığınız tüm uygulamaları da İngilizcesini indirerek İngilizce kullanmaya başlayabilirsiniz. İngilizceyi öğrenirken eğlenceli bir hale getirmek gerçekten çok önemli bir konu. Yani İngilizceyi ya da X bir yabancı dili sadece sınavlardan yüksek not almak ya da derslerinizi geçmek için kullanmayın. Emin olun İngilizce veya öğrendiğiniz diğer bir dil sizin ömrünüzün sonuna kadar size gerekli olacak bir araçtır. Sizin için çok önemlidir. Bunu unutmayın. Mesela eğer arkadaşlar biraz klişe olacak biliyorum ama benim gibi film izlemeyi çok seviyorsanız İngilizce izleyin. Yani Türkçe izlemeyi artık bırakın. İnternette İngilizce olarak izleyebileceğiniz birçok kaynak mevcut. Türkçe olduğu gibi. Artı olarak yine internetten indirebilirsiniz. Çok başlangıç aşamasında değilseniz size tavsiyem İngilizce altyazılarla izlemeyi deneyin. Yani şey diyebilirsiniz, ben anlamıyorum, okuduğumu da anlamıyorum, duyduğumu da anlamıyorum. Anlamayabilirsiniz. Cümle olarak tamamını kelime kelime anlamayabilirsiniz. Ama özellikle de belli bir süre sonra kulak aşinalığınız olmaya başladıktan, göz aşinalığınız olmaya başladıktan sonra kelimelere tamamını cümle cümle anlamasanız bile genel bir anlam çıkartıyor olacaksınız. Ve mesela arkadaşlar benim telefonda her zaman için sesli sözlük açıktır. Sesli sözlük İngilizceden Türkçe, Türkçeden İngilizceye çevirirken kelimeleri kullanabileceğiniz bir şey. Bazen hoşuma giden bir kelime, anlamını bilmediğim bir kelime ya da bir söz grubu ya da bir deyim olursa mutlaka açıp bakıyorum. Hani bugün ben de gerçekten İngilizceyi iyi konuşabildiğimi, kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum ama yine de bir şey izlerken benim bile arkadaşlar bilmediğim onlarca kelime çıkıyor, inanın. Müzik dinlemeyi seviyorsanız sevdiğiniz sanatçıların ve şarkıların sözlerini çıkartabilirsiniz. Bunları internetten araştırabilirsiniz. Çok çok beğendiğiniz bir şey varsa bunları el yazınızla yazabilirsiniz. Bunların hepsi size artı olacaktır. Kitap okumayı seviyorsanız arkadaşlar o zaman İngilizce kitaplar okuyabilirsiniz. Çok başlangıç aşamasında ben İngilizce kitap okumayı tavsiye etmiyorum çünkü çok çok kolay olmayacaktır. Ancak bir süre sonra İngilizcenizi biraz geliştirdikten sonra arkadaşlar kitap okuyabilirsiniz. Ben okuduğumdan hiçbir şey anlamıyorum, bu kitabı anlamıyorum, kelimeleri anlamıyorum diyebilirsiniz. Bu çok normal. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Bildiğiniz hikayelerin ya da daha önce okuduğunuz kitapları tekrardan İngilizcelerini okuyabilirsiniz. Ben üniversite dönemindeyken Harry Potter'ın son iki kitabını İngilizcem çok çok iyi olmamasına rağmen İngilizce okumuştum. Çünkü zaten bildiğim hikaye, bildiğim karakterler, bildiğim olaylar kolay gelmişti bana. Ve daha sonradan da en sevdiğim kitap olan üçüncüsü yani Azkaban'ı tekrardan okudum. Daha önceden Türkçesini okuduğum için İngilizcesi gerçekten çok kolay gelmişti. Artı olarak arkadaşlar oyun oynamayı seviyorsanız bence roleplay oyunlarını kesinlikle İngilizcenizi geliştirmeniz açısından tavsiye ederim sizlere. Çünkü RPG oyunlarında uzun diyaloglar vardır. Hani uzun olmasa bile kısa da olsa mutlaka diyaloglardan oluşur oyun ve seçtiğiniz diyaloğa göre oyunun şekli, gidişatı kesinlikle değişir. Mesela 2009 senesinde benim Avustralya'daki ilk yıllarımda Dragon Age çıkmıştı. Hatta o senenin en iyi RPG oyunu seçilmişti ve gerçekten Dragon Age'in uzun diyalogları vardır.
Ben o dönemlerde 3-4 ay, 5 ay üst üste üst üste üst üste oyunu oynadım ve gerçekten inanın bana çok çok etkisi oldu benim İngilizcem açısından. Artık günümüz dediğim gibi elektronik bir çağ. Bence sevdiğiniz kişileri Instagram'dan takip edebilirsiniz, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Tabii ki ana dili İngilizce olan kişilerden bahsediyorum. Artık bütün YouTuber'lar da belirli aralıklarla video yüklüyor. Hatta çoğunun da İngilizce altyazısı oluyor. Size önerim özellikle İngilizce altyazısı olanları da açıp izleyin. İzlemiyorsanız bile siz başka bir şey yapıyorken, başka bir şeyle uğraşıyorken, makyaj yapıyorken, odanızı toparlıyorken, işte X bir şeyle ilgileniyorken çok dikkat gerektirmeyen, açın orada dursun. O adam, o kadın orada konuşsun. Arkadaşlar kulak aşinalığı denilen bir şey vardır ve bu gerçekten çok önemlidir. Arkadaşlar, bir diğer ve en etkili olduğunu düşündüğüm seçenek tabii ki yurt dışına çıkmak. Daha önce Avustralya'daki hayatımla ilgili çok detaylı bir video hazırlamıştım. Orada yurt dışına nasıl çıkabileceğinizle ilgili detaylar da vermiştim. Biliyorum zor, biliyorum pahalı, biliyorum işte aileden uzaklaşmak vesaire hani çok ekstrem bir durummuş gibi geliyor ama inanın bana değil. Aslında günümüz şartları göz önüne alınırsa yurt dışına gitmek artık çok kolay. Eğer ki çok maliyete girmek istemiyorsanız, çok uzak bir yere gitmek, ailenizden, arkadaşlarınızdan, sevgilinizden ayrı kalmak istemiyorsanız o zaman arkadaşlar Amerika'ya, Avustralya'ya, İngiltere'ye değil de mesela Malta'ya gidebilirsiniz. Bunları internetten bence araştırın. Hele ki benim yaptığım gibi orada okula gidiyorken de ufak bir iş bulup girerseniz orada inanın bana İngilizcenizi ana diliniz gibi konuşmak artık çocuk oyuncağı haline gelecektir belli bir süre sonra. Size kesinlikle şunu söylemek istiyorum. Hiçbir yöntem, hiçbir teknik İngilizcesi ana dili olan biriyle konuşmak, onunla etkileşim kurmak kadar etkili olmayacaktır. Maalesef bu bir gerçek. İngilizcesi ana dili olan biriyle konuşmanın ya da iyi İngilizce bilen biriyle konuşmanın tek yolu yurt dışına çıkmak mı? Hayır, tabii ki değil. Bir sürü yöntem var. Günümüzde kullanabileceğiniz bazı uygulamalar, application'lar sayesinde yurt dışından X bir ülkedeki X bir kişiye, ana dili İngilizce olan bir kişiye bağlanıp onunla telefonda konuşabilirsiniz. Eğer üniversite öğrencisiyseniz size tavsiyem mutlaka ve mutlaka Erasmus öğrencileriyle iletişim kurun. Artık Erasmus her üniversitede neredeyse aşağı yukarı uygulanan bir sistem, eğitim şekli biliyorsunuz. Bu yurt dışından gelen adamlar zaten belirli bir İngilizce seviyesinde, yani iyi bir İngilizce seviyesinden sınavları geçerek buraya geliyor olacaklar ve dolayısıyla adamların tek istediği şey burada keyifli vakit geçirebilmek, insanlarla tanışmak, okulda yardımcı olacak kişiler bulmak. Dolayısıyla adamlar zaten sevgiye, ilgiye muhtaç, açlar. Bence kesinlikle bu fırsatı kaçırmayın derim. Artı olarak mesela çeşitli organizasyonlar ve dernekler de var. Ben üniversitedeyken Eskişehir'de AIESEC adında bir gönüllü öğrenci programı vardı. Gönüllü öğrenci organizasyonu vardı daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Şu anda hala devam ediyor mu bilmiyorum arkadaşlar, araştırmadım. Ancak 1,5 sene kadar ben orada devam ettim. Yurt dışından öğrenci getiriyordu, yurt dışına öğrenci götürüyordu.
Ve bu 1,5 senelik dönem içinde çok farklı ülkelerden, farklı şehirlerden, farklı kültürlerden insanlarla tanıştım, onlara yardımcı oldum, İngilizce konuştum gibi gibi şeyler. Bence internetten biraz araştırma yapabilirsiniz bu konuyla ilgili. Eğer eviniz müsaitse evinizi Airbnb'ye vererek kiralayabilirsiniz. Hele ki birazcık daha merkezi bir yerdeyse, boş odanız varsa, boş yatağınız varsa evde hem para kazanmış olursunuz hem de gelecek olan yabancı insanlarla %99.9 ihtimalle de İngilizce konuşacaksınız. Ve Airbnb'ye benzeyen ancak ücretsiz olan başka bir uygulama daha var dünyada, Couchsurfing diye. Bunu yapan benim birçok arkadaşım var. Airbnb'nin ücretsiz versiyonu gibi düşünün bunda. Veya yaz aylarında müsaitseniz güney tarafına, özellikle yabancı turistlerin, İngiliz turistlerin geldiği güney tarafına ya da Ege tarafına gidip yaz aylarında orada çalışabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, benim üniversiteden ve liseden o kadar çok arkadaşım var ki İngilizcesi ana dili gibi, yani benden çok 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 daha iyi. Ve yaptıkları tek şey her yaz gidip orada çalışmak, yabancı turistlerle sabahtan akşama kadar konuşmak. Hem para kazanmış olursunuz hem de İngilizcenizi geliştirmiş olursunuz. Böyle bir imkanınız ve boş zamanınız varsa bence tembellik yapmayın.
Yine biraz klişe olacak ama eğer çok başlangıç seviyesindeyseniz bence ufak postitler her şeyin üstüne yapıştırabilirsiniz. Kapının üstüne, kapı kolunun üstüne, anahtarın üstüne, banyoya, oradaki eşyaların içine, mutfağa. Hani ne kadar çok buna aşina olursanız, demin de söylediğim gibi ne kadar çok duyarsanız kulak aşinalığınız olacak. Ne kadar çok yabancı kelime görürseniz, İngilizce kelime görürseniz göz aşinalığınız olacak ve ne kadar çok konuşursanız kendinizi belli bir süre sonra o kadar iyi ifade edebiliyor hale geleceksiniz arkadaşlar.
Türkler olarak en çok sıkıntı yaşadığımız konulardan bir tanesi İnsanlar bana gülerler mi? İnsanlar benimle dalga geçerler mi? Korkusu. Şöyle düşünün, siz Türkçe öğrenmeye çalışan biriyle karşılaştığınız zaman onunla dalga mı geçersiniz, ona yardımcı mı olmaya çalışırsınız? Ben bu kadar senelik dil öğrenim hayatımda karşılaştığım hiç kimsenin benimle dalga geçtiğini ya da bana güldüğünü görmedim. Ha, biri size gülerse de gülsün. O zaman o adamla bir daha konuşmazsınız. Korkusuzca konuşmak diye bir şey var. Maalesef biz bunu çok yapamıyoruz. <laughs> Ama bunu yapmak zorundayız. Mesela size kendi hayatımdan örnek vermek istiyorum. Arkadaşlar, benim hayatımın aşağı yukarı 5'te 1'i falan <laughs> hep İngilizce ya da yabancı bir dil öğrenmek amacıyla yurt dışında geçti. Yani sonradan farklı şeyler yapsam da yurt dışında kaldığım ülkelerde ilk hedefim ilk olarak ülkeye girerken tamamıyla dil öğrenmek. Benim eşim İngilizce eğitimi amaçlı ya da kursu amaçlı hiç yurt dışında bulunmamış. Ancak İngilizcesi benim kadar iyi. Hani tamam, iyi bir temel almış, hani güzel okullarda okumuş, kolejlerde okumuş geçmiş yıllarda. Ama arkadaşlar İngilizce eğitimi amaçlı yurt dışındaki herhangi bir kursa ya da okula hiç gitmemiş ama Çok iyi konuşuyor çünkü adamın inanılmaz bir kendine güveni var. Mesela geçen sene Bodrum'a gitmiştik yaz döneminde ve daha ilk gün ben kahvaltıdan sonra yukarı çıktım üstümü değiştirmeye ve geldiğimde eşim böyle 5-6 tane İngiliz turisti etrafında toplamış, bilgisayarını açmış, beraber maç izliyorlar, bira içiyorlar ve muhabbet ediyorlardı. Yani düşünün ve sonraki ilerleyen 7-8 gün boyunca, oradaki tatilimiz boyunca biz sürekli İngilizlerle konuştuk, onlarla zaman geçirdik. Aynı şekilde çocukları da düşünün arkadaşlar. Hatta şöyle bir geyik vardır bilirsiniz. Ulan 2 yaşında çocuk bile benden iyi İngilizce konuşuyor diye. Çünkü konuşuyorlar. Hiç susmadan konuşuyorlar. Ne kadar çok konuşursanız bir şeyi, bir dili ne kadar çok deneyimlerseniz bu konuda o kadar iyi olacaksınız arkadaşlar. Güvenin bana. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz ya da yorumunuz olursa biliyorsunuz ki bana her zaman ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa aşağıdaki yorumlara yazmanız ya da bana mail olarak iletmeniz yeterli olacaktır. Sizleri kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. En kısa zamanda yeni videolarla tekrardan görüşüyoruz. Hoşça kalın.